Evet arkadaşlar, e, sizlere daha önce Taotronics e, Soundliberty elli üç Pro modelini e, kutu açılımını göstermiştim ve ufak tefek detaylarından bahsetmiştim. Şimdi biraz daha detaylı bir incelemede bulundum. Yani aşağı yukarı e, üç dört günlük bir kullanım, ya beş gün veya tam şu an saymadım. E, bunun sonucunda hem özelliklerinden e, hem de kullanım süresi vesaire bunlardan bahsedeceğim. Mikrofon testinden bahsedeceğim ve göstereceğim. E, uygulamada ne şekilde, gürültülü ortamda, gürültüsüz, gürültüsüz ortamda nasıl, işte e, kulaklık, telefon cevaplama vesaire özellikleri var mı? Bunlardan bahsedeceğim. Şimdi e, ufaktan ona bir geçiş yapalım. Özellikle genel detaylarında Bluetooth beş sıfır özelliği var. E, altı milim sürücü kullanıyor. Kulaklık ses kalitesi fiyatına göre gerçekten e, iyi seviyede. Yani şu an iki yüz yirmi iki yüz otuz T L civarlarında ve bu fiyatın üstünde bir kulaklık ses kalitesi var. Yani sizi tatmin ediyor. Yani üst düzey böyle müzikle ilgilenen, e, sahne alan ve çok aşırı sese önem veren biriyseniz onu anlamam ama beni e, kulaklık sesi memnun etti. Gayet başarılı. E, kulaklığın genel ortalaması şey, e, kullanım süresi genellikle sekiz saat e, civarında sürüyor. Yani devamlı müzik dinlediğimde denedim. E, YouTube'dan müzik dinledim. E, sekiz saat, sekiz saat on dakika gibi bir şey gitti. E, yani ortalaması sekiz saat. Yani aralıklı kullanırsanız, bunların içinde telefon görüşmesi vesaire de olursa e, süre daha da uzayabilir, daha da kısalabilir. Ben on saat kullandığım da oldu. Yani dört gün full, beş gün hep kullandım. Devamlı denedim. E, şarj konusu bu şekilde. Kutusu da tam doluysa şarj kutusu, bununla birlikte yaklaşık dört ila beş sefer şarj ediyor kulaklığı. E, dört beş sefer şarj ettiğinde yani ortalama otuz otuz beş saat, e, bir kullanım, e, şeyi sunuyor. Bu da devamlı hani müzik dinleyip veya video izliyorsanız, yani sadece konuşmak için ve gün içinde ara ara kullanıyorsanız bir hafta şarj etme şeyi, e, kutuyu tekrar şarj etme gereği bile duymayabilirsiniz. E, şarj bu şekilde. E, ondan sonra, e, bahsedeceğim. E, şöyle neyden bahsedebiliriz? Mesela kulağa oturma yapısı çok iyi. E, yani dışarıdan ses gelişini böylelikle engellemiş oluyor. Kulakta kaba mı duruyor diye diğer videomda soranlar oldu. Şimdi bu tercih meselesidir. Hani ben bununla ilgili size bir yorum yapıp, e, sizi yanıltmayayım. E, ama yani duruş yapısı olarak diğer kulaklıklardan çok büyük bir farkı yok. Yani kaba da değil, çok narin de değil diyebilirim. Bundan daha narin duranları da var, daha kaba duranları da var. Yani orta karar bir kulaklık ama benim hoşuma gitti. Eğer, e, bunu soruyorsanız. Kulaklığın dokunmatik özelliği var. Yani dokunmatik özelliğine, e, işte yani arama cevaplama, ne bileyim ben, e, videolarda geçiş falan bunları yapabiliyor. Bunları nasıl yapabiliyor? Ee, özellikle hemen kulaklığı takalım. Yani hem kulaklıkta gösterelim nasıl duruyor kulağımızda. Yani pardon, ters taktık.
Kulaklığın duruşu tekrar gösteriyorum. Hani ne kadar kaba olup olmadığını siz karar verin. Şu şekilde duruyor. Bence yani öyle kötü bir duruşu yok. Tabii tercih meselesi dediğim gibi. Şimdi şeyden bahsedelim. Ee, kulaklığın genel kullanımından. Mesela e, ses kısmı özelliği şu şekilde. Sol kulaklığa aralıklı olarak şöyle her bastığınızda sesi bir tık kısıyor. Sağ kulaklığa şu aralıkla her bastığınızda sesi bir tık bir tık o şekilde sonuna kadar arttırabiliyor. Tabii buna zamanla eliniz alışacak. Şimdi ben bu hızla basıyorum. Siz belki daha yavaş veya daha hızlı basıyorsunuzdur. Onu deneyerek kendi el hassasiyetinize göre ayarlarsınız. Ee, mesela uzun süre sol veya sağ kulaklığa basılı tutunca, yani bir saniye civarı şöyle basılı tutarsanız da şu şekilde direkt Google Asistan'a bağlanıyor veya telefonunuzda farklı sesle komut alabilen bir program varsa ona bağlanabiliyor. Seçim yapabiliyorsunuz. Ee, mesela Google Asistan'a bağlanıyor. Hemen mesela işte hava durumuyla alakalı bilgi alacaksınız. İşte gün basıyorsunuz, Google Asistan açılıyor. Günlük hava durumu. Mesela telefonla basıp uğraşmıyorsunuz. Güzel bir özellik. Ee, onun haricinde diğer özelliğine e, telefon cevaplarken, te- telefon cevaplamada da e, iki kere, yani bunun hızını ayarlamak biraz güç. İlk zaman ben de zorlandım. Yani ne çok hızlı ne çok yavaş. Şöyle iki kere bastığınızda telefonu cevaplıyor. Yani birkaç kere deneyerek buna alışabilirsiniz. E, YouTube desteği var. E, kulaklık varken de konuşmak ses tonumuzu gerçekten değiştiriyor. Kendi sesim garip geliyor. Kulaklığı çıkarayım. E, YouTube'da da nasıl oluyor? E, mesela müzik dinliyorsunuz. Aynı şekilde sol kulaklık birer kere aralıklı dokunduğunuzda kısıyor. Sağ kulaklık açıyor. Onu bahsettik. E, diğer özellikleri de mesela iki kere sağ veya sol kulaklığa belli aralıkla tık tık şu şekilde dokundunuz diyelim. Bir tanesi takılı dursun, göstermiş olayım. Şu üst noktasına şu şekilde yaptığınız zaman direkt müziği durduruyor. Tekrar iki kere yaptığınız zaman müziğe devam ediyor. Onun haricinde mesela müzikler arası geçiş, yani bir şarkı listesi açtınız veya kendinizin oluşturduğu favori bir liste var. Ee, bir videodan diğer e, videoya geçiş yapmak istiyorsunuz. Bununla alakalı da ne yapıyorsunuz? Mesela şarkı çalıyor. Şu şekilde e, videoya tam üç kere dokunuyorsunuz. Tık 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 yaptığınız zaman, pardon kulakla e, bir sonraki videoya veya bir sonraki şarkıya geçmiş oluyor. Sol kulaklığı takalım. Sol kulaklıkta da bir önceki videoya geçiş yapıyor. Nasıl yapıyor? E, şarkının içinde dediğim gibi tık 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 üç kere dokunduğumuz anda bir önceki şarkıya geçiyor. Yani kulaklığın dokunmatik özellikleri güzel ama el hassasiyetinizin e, oluşması lazım. Yani e, Yani kimisinde mesela hafif daha böyle süreli dokunmanız gerekiyor. Kimi şeylerde şöyle hızlı dokunmanız gerekiyor. Google Asistan'a bağlanırken dediğim gibi süre. Yani dört beş tane özellik koymuş kulaklığa dokunmatik anlamında. Ee, bunu idman yapacaksınız açıkçası alışmak için. Kitapçığında onu söyleyeceğim. Ben bundan bahseden bir bölüm bulamadım. Yani kendim deneye deneye buldum. Ee, yani herhangi bir yerinde dokunmatikle alakalı bir detay göremedim. Belki ben göremedim, siz görebilirsiniz. Ee, bununla alakalı, yani kulaklıkla alakalı genel anlamda anlatacaklarım bunlar. Yani kafanıza takılan e, ürünle alakalı başka bir bilgi istiyorsanız e, YouTube, şey, videonun altına soru olarak sorabilirsiniz. E, anladığımız ve yapabildiğimiz kadarıyla cevaplamaya çalışırım. Şimdi e, en büyük özelliği diyeyim, yani benim açımdan. Ben bu kulaklığı mikrofonu için tercih ettim özellikle. Çünkü çalıştığım ortam çok gürültülü. Yani aşırı, aşırı seviyede şöyle e, kendinizden altı yedi metre ilerideki insanla birbirinizi duyamazsınız konuşurken. E, o sebeple yani e, mikrofonu şey e, evet, ezanın bitmesini bekledim e, devam etmek için. Şimdi e, şöyle bahsettiğim gibi iş yeri çok gürültülü ve e, çalıştığım yerdeki bu gürültüden dolayı altı yedi metre ilerimdeki bir insana normal ses tonuyla bir şey anlatman imkansız. imkansız. Yani o kadar gürültü var. E, ağzımızı okuyoruz neredeyse birbirimizin bir şey anlarken. Şimdi böyle bir ortamda denemeler yapacağım. E, onun haricinde e, araç içinde vesaire gürültülü ortamlarda, dış ortamda denemelerini yapacağım. E, bunların da videolarını e, şey, bunların da videolarını diyorum. Şu an videonun devamında yaptım, daha doğrusu yapacağım dedim. E, bu denemeleri yaptım ve bunları e, az sonra videonun devamında izleyeceksiniz. Siz de buna göre tercihlerinizi yapacaksınız. Yani mikrofon kalitesi ne seviyede? dört tane mikrofonu var. Ondan da bahsedeyim. Sağ kulaklıkta iki, sol kulaklıkta iki ve bu oldukça başarılı. Gürültü önleme, önleme özelliği var. Bunu da zaten anlıyorsunuz. Yani fiyatına göre mikrofon kalitesi bence fiyatının üstünde. Kulaklık kalitesi için çok çok üst düzey bir yorum yapmak bana düşmez. Çok ondan e, hani kulağım iyidir ama e, müzisyen değilim. Onlar daha iyi yorumlar şarkı, müzik dinleyen insanlar için. Ama mikrofon konusunda çok büyük e, alim olmaya gerek yok. Bunu anlayabiliyorsunuz. Yani karşıya giden ses ve kendiniz de denediğinizde. E, şimdi mesela şimdi, şu an telefona e, kulaklığı bağlayıp özellikle sessiz ortamda nasıl onu göstereceğim. Sonrasında da diğerlerini görmüş olacaksınız. Şimdi işte şu anda kulaklığı takıp ayarlarını yapıyorum ve siz de görmüş olun.
Evet, şimdi de e, kulaklıktaki mikrofonla konuşuyorum. Yani sesim ne şekilde geliyor bilmiyorum. Şu an gürültüsüz bir ortam. Ev içindeyim. E, artık değerlendirmeler size ait. Yani bu sesten sonra da, yani sessiz ortamdaki denemeden sonra da ardından diğer ortamlardaki seslere geçiş yapacağız. Artık değerlendirmenizi buna göre yaparsınız. Evet, şimdi de mikrofonu dış ortamda deniyorum. Park ortamı. Ee, görüyorsunuz. İnsanlar hep dışarıda. Bayağı gürültülü bir ortam. Şimdi maskesiz olarak deneyelim bir de. Tabi illaki şey fark ediyor. Kulaklığı düşürdüm. Maskesiz olarak da ses bu kadar geliyor. Yani şu an dışarıdayım. Dediğim gibi oldukça gürültülü, çocukların sesleri vesaire. Dışarısı oldukça gürültülü. Ses nasıl geliyor bilmiyorum. Artık bakacağız. Ses bu şekilde. Evet, şimdi mikrofonu, e, kulaklığın mikrofonu gördüğünüz gibi arabanın içinde deniyorum. E, araç dizel bir araç. Yani doğal olarak ses seviyesi biraz daha yüksek oluyor. Mikrofonun ses kalitesi nasıl? Yani görüşmedeki ses nasıl? E, sizi biraz daha aydınlatır diye düşünüyorum. Artık kararınızı buna göre verirsiniz mikrofonla ilgili. Kendim de ilk kez dinleyeceğim açıkçası nasıl bir ses geliyor. Ben de merak ediyorum. Evet, şu anda fabrika ortamında çok sesli bir ortamda konuşmak istiyorum. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum açıkçası. Yani oldukça gürültü var. Yani sesim de duymuyorum.